Değerli izleyenler, önümüzdeki hafta Salı günü itibariyle memurları da yakından ilgilendiren yeni bir süreç başlıyor. Toplu sözleşme görüşmeleri 1 Ağustos itibariyle başlıyor. Ve bu görüşmeler öncesinde memurlar beklentisi var, çalışan memurların beklentisi var, memur emeklilerin beklentileri var. Bunları konuşacağız tek tek. Talepler nedir? Devlet bu taleplerin hepsini karşılayabilir mi? Bu pazarlıklarda, bu görüşmelerde, zam pazarlığında her iki tarafta masadan memnun kalkabilir mi? Konuğumuz Memur-Sen Genel Başkan Yardımcısı, aynı zamanda Toplu Sözleşmeden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı ve Enerji Bir-Sen Başkanı Hacı Bayram Tonbul bizlerle beraber. Sayın Tonbul, hoş geldiniz yayınımıza.
Sağ olun, teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Önümüzdeki hafta Salı günü başlıyor. 1 Ağustos itibariyle.
İnşallah.
Şimdi rakamlar üzerinden mi gidelim? Beklenti ne yönde? Tabii şu anda hükümet ekonomik anlamda bazı adımlar atılıyor. Rasyonel adımlar atılıyor. Sıkı para politikası, işte faizlerin arttığı, vergi dilimlerinde kısmen artışların yaşandığı ve enflasyonun da baskılanarak aşağı düşürülmeye çalışıldığı bir süreçte elbette ki çalışanların, memurun, emeklinin de bu enflasyon karşısında ezilmediği bir sürecin de yaşanması öncelikli hedef. 1 Ağustos'ta başlayacak olan bu pazarlıklarda, bu görüşmelerde kapıyı böyle geniş bir taraftan mı açacaksınız yoksa tüm bu realiteyi göz önünde bulundurarak mı bir pazarlık masasına oturacaksınız?
Ben teşekkür ederim.
Hı hı.
Bizim taleplerimizi inceleme şansınız olduysa eğer, aslında
Oldu, oldu. Birazdan oraya geleceğim. Birazdan oraya geleceğim zaten.
biz bu realiteyi dikkate alarak bir makul taleplerde bulunduk.
Hı hı.
Tabii ki bu bir pazarlık. Pazarlığın sonucunda bir orta noktaya varılacak. Ama burada bir beklentilerden yola çıkarsak eğer, biliyorsunuz memurlar statü hukukuna tabiler ve bunların emekliliği, yani eski emekli sandığı kanununa tabi olarak memurlara gelecek her türlü zam ve tazminatlardan memur emekliler de faydalanıyordular.
Tabii ki.
Fakat 2011 yılında yapılan ek ödemelerle birlikte, bir son yapılan 8.077 lirayla birlikte bu memur emeklilerinin memurların özlük haklarıyla olan bağları kopartıldı.
Hmm.
Dolayısıyla yeni bordrolara yeni kalemler eklendi. Yani memur maaşlarını hesaplamak biraz daha zorlaştı. Şimdi burada evet, en düşükte memur maaşına 8.077 lira yapılarak belli bir oranda zam yapılmış, seyyanen zam yapılarak bir artış sağlandı ama memur emeklilerinin bu zamdan faydalanmadığını biliyoruz.
Zorlaştı. Seyyanen zammın.
Sadece Yüzdelik zam olarak alındı. Dolayısıyla şu anda memur emeklilerinin sıkıntıları oldukça büyük.
O zaman şöyle yapalım. Çalışan memurlar öncesinde taleplerinizin arasında seyyanen memura yapılan zammın aynısı değil ama belli bir oranda memur emeklilerine de bir seyyanen zam beklentiniz var. Doğru mudur?
Doğrudur. Biz diyoruz ki memur
Peki bir rakam belirttiniz mi yoksa bunu pazarlık masasında mı dile getireceksiniz?
tabii rakamımız memurlara gelen 8.077 liranın aynısını biz belirttik ama bu tabii pazarlık sonucunda belli bir şeye gelir.
Hı hı.
Ama bundan sonra yapılacak zamların hepsinin memur maaş katsayılarına veya taban aylığa yapılması lazım ki bu tartışmanın bir daha yaşanmaması açısından.
Hı.
Yani o önümüzdeki toplu sözleşme süreçlerinde 2 milyon 200 bin üzerinde olan memur emeklilerinin hakları da tabii bizim omuzumuzda. Gerçi emekli memurlar bizlere üye olmuyor, onların sendikal hakları yok ama anayasa bize diyor ki memurların mali ve sosyal hakları toplu sözleşmeyle belirlenir.
Evet.
Emekliler de bundan faydalanır. Hepimiz bir emekli adayıysak eğer onların sorunlarını da dikkate almamız lazım. Cumhurbaşkanımız da yılbaşına doğru bu şeyi <clears throat> çözeceğiz diyorlar ama bu gelen
Hı hı. Yeni yıl öncesinde bu memur emeklilerine seyyanen zammın olacağını mı düşünüyorsunuz? Bazı hani fısıltı gazetesi yayılır ya. Ben mesela birkaç böyle kulağıma gelen bir şeyi belki paylaşayım. Net, kesin olan bir şey değil ama memur emeklisine 4.000 lira bir seyyanen zam gibi teklifin düşünüldüğü, hatta bunun konuşulduğu yönünde bize bilgiler geldi ama tabii işin ortasında, tam da merkezinde sizsiniz.
şu anda şöyle söyleyeyim.
Toplu sözleşmeden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı sizsiniz. Buyurun.
Evet. Şöyle söyleyeyim, biliyorsunuz ek göstergelerdeki artışla birlikte 3600 ek gösterge özellikle bazı ünvan gruplarında emeklilerin bir nebze olsun rahatlatmıştı.
Hı hı. Evet. Evet.
Fakat bu son enflasyonist sistemin tekrar geriye gelmesi, bu zamlar, vergilerdeki artışlarla birlikte emeklilerin de olsun, memurların da olsun alım güçleri ciddi manada düştü.
Evet.
Burada enflasyonu engellemenin yolu milletin alım gücünü düşürmek olmaması lazım. Başka bir çözüm yollarının bulunması lazım.
Hı hı.
Yani 90'lı yıllara tekrar geri dönmememiz lazım. Onun için masanın sıcak konularından bir tanesi bu memur emeklilerine memurların arasındaki bağın koparılmaması olacak.
Anladım. 8.000 seyyanen zam nasıl çalışan memura yapıldıysa memur emeklisine de aynı seyyanen zammı talep ediyorsunuz ama bu pazarlıklarla 4.000 de olabilir, 5.000 de olabilir, onu anlıyorum yani.
Hayır. Yapıl
Sonuçta masada bir orta yol bulunacak gibi.
tabii pazarlık sonucunda olması gereken şeylerden birisi.
Peki. Bu yeni yıl yani 1 Ocak'tan önce mi bu kesinleşir? Şimdi belki bize ekran başında izleyen memur emeklileri de merak ediyordur.
Yani hı.
Şimdi toplu sözleşmemiz 1 Ocak'ta geçerli olmak üzere.
Buyurun. Evet.
Yani eğer bu toplu sözleşmenin içerisinde bağlatlanacaksa 1 Ocak'tan önce yapılır. Fakat 2017 yılında yine emekliler için, memur emekliler için böyle bir çalışma olmuştu. O günkü Bakanlar Kurulu, Başbakanlık sistem vardı, parlamenter sistem. Bakanlar Kurulu bunu 3 ay öne çekerek uygulamaya geçmişti.
Evet.
Yine burada tabii Cumhurbaşkanı'na verilen yetkiler var veya meclise verilen yetkilerle bunlar yapılırsa toplu sözleşmede bunlar öne çekilebilir. O açıdan da bir sakınca yoktur. Yılbaşını beklemeden, çünkü alım güçleri cidden azaldı ve bize her gün telefonlar geliyor. Bu telefonlarda insanlar kendi akrabalarımızdan da bunu biliyoruz.
Evet.
Dolayısıyla emeklilerin konusu gündem maddemiz olacak. Diğer taraftan memurların durumlarının en düşük...
Peki. Tam oraya geleceğim. Memurlarla alakalı. Şimdi en düşük memur maaşı 22 bin küsür. Ve önümüzdeki sene yani 2024 ve 2025'i de kapsayan 2 yıllık süreçte memurun alacağı, yani Ocak ve Temmuz ayları da dahil olmak üzere alacakları ücrete dair de toplam %117'lik bir talebiniz olduğunu belirttiniz.
Evet.
Enflasyon her türlü hesaplamayla mı bu oranı ortaya çıkardınız Sayın Tonbul?
Şimdi şöyle söyleyeyim ben size. Elimde benim 2010 yılından 2022 yılına kadar olan Merkez Bankası'nın enflasyon verileri var, hedefleri var.
Evet.
Bunlara baktığımız zaman Merkez Bankası bu hedeflerin hiçbirisinde tutturamamış. Dolayısıyla memurlara Merkez Bankası'nın hedefleri üzerine siz enflasyon tipinde bir ücret artışı verdiğiniz zaman 6 ay sonrasında vereceğiniz bir ücret düzenlemesi o 6 aylık kaybını karşılamıyor.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla biz de sürekli refah payının verilmesini, yani enflasyondan arındırılmış bir zamın verilmesini talep ediyoruz. Burada inşallah enflasyon tek haneli bir şeylere düşer.
Hı hı.
Yani hep isteğimiz enflasyonun elbette ki olmaması. Buradaki ücret artışlarının istenmemizin sebebi bir, bu sene 3 aylık dilimler halinde istiyoruz. İlk istediğimiz dilim %25. Niye istiyoruz? Diyoruz ki insanlar 6 aylık dilimler içerisinde siz enflasyon farkını verdiğiniz zaman aslında bir zam vermiyorsunuz. Enflasyonu veriyorsunuz. Ama bu 3 aylık
Eriyor zaten o eriyor oran. Eline geçtiği zaman pek bir anlamı kalmıyor diyorsunuz.
alım gücü de düşüyor. Bu nispette verilmiyor.
Bu 2024 ve 2025 yılı için mi geçerli? 3 ayda bir enflasyon oranında.
Sadece hükümetin almış olduğu, sizin de biraz önce ifade ettiğiniz rasyonel çizgiler doğrultusunda biz de diyoruz ki 2024 yılı için 3 aylık dilimler halinde bunu yapalım. 2025 yılında hükümetin aldığı tedbirler uygun olursa eski sisteme geri döneriz. Dolayısıyla bizim talebimiz 2025 yılını 3 aylık dilimler halinde, diğeri eski gibi 6 aylık dilimler halinde olması konusunda.
Evet. Evet.
Elbette ki bunlar da bir pazarlık sonucu ama şunun da bilinmesi lazım ki devlet alacağına yeniden değerlendirme oranı üzerinden bir zam yapıyor.
Hı hı.
Bu da %122 olarak uygulandı. Şimdi siz memura vereceğiniz zamanda da Merkez Bankası'nın enflasyon hedefleri doğrultusunda verirseniz, işte bakın önümde var şu anda Merkez Bankası hedeflerini hiçbir zaman tutturamamış.
Evet, tutulmuş.
İkincisi, Merkez Bankası
Peki bu yaptığınız hesaba göre 2024 ve 2025 yılı, ya 2024 sonu itibariyle en düşük memur maaşı ne kadar olacak? Şu anki 22 bin küsurat üzerine.
hesaplamamıza göre 29 bin lira civarında olacak.
2025'in sonunda
2025'in sonunda bu 51 bin liraya bulacak.
51 bin lirayı bulacak. Yani o gidişata göre trend eğer enflasyon düşerse daha da farklı bir rakamda ortaya çıkabilir. Değil mi?
Bu bizim taleplerimizin tamamının karşılanması. Sadece yüzdelik zamlar değil, tabii burada refah payı da var.
Hı hı. Evet.
İkincisi enflasyona karşı korumak için enflasyon artışının aylık olarak yansıtılması ve 2 puan refah payı verilmesi gibi çeşitli argümanlar var.
Evet.
Yani bunu sırf bu zamlarla ya da istediğimiz talepler üzerinden giderseniz bu rakamı siz bulamayabilirsiniz.
Hı hı. Anladım.
Ama bizim hesaplama tekniğimiz farklı. Bir diğer konu da
Peki 3 ayda bir zam talebi ve ayrıca 7650 TL'lik bir kira yardım desteği talebi.
evet.
Şimdi karı koca çalışan iki memur olduğunu düşündüğümüzde onlar için de geçerli olur mu bu yoksa tek?
Biliyorsunuz. Hayır.
Heh.
Buradaki talebimiz karı koca çalışıyorsa birisine bunun verilmesi. Aile yardımı nasıl yapılıyor? Bunlar bir sosyal yardımsa sosyal yardımlar ailede bir kişiye yapılıyor.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla bu da Sayın Cumhurbaşkanımız seçimler öncesinde artan kiralar karşısında özellikle büyük şehirlerdeki insanların kira karşısında korunmak için bir kira yardımının yapılması söz konusu oldu.
Hı hı.
Fakat bugün diyelim ki Ankara'da ben yaşıyorum. Ankara'da ev kiraları 3 bin liradan 15 bin liraya çıktı. Aslında bu istediğimiz rakam rasyonel de değil. Yani yine bir tarafta bir korumacılığımız da var. Diyoruz ki enflasyon düşer. İnşallah kiralarda da bir geriye gidiş olur. Bu 7 bin liralık artış.
Yok, o çok o Ya fiyatlarda geri gitme keşke dediğiniz gibi olsa ama o mümkün değil. O yapıştı mı artık bir daha üzerine evet atamıyorsunuz.
Ya, <laughs> demek yani bu ülke bizim. Bu geminin içerisinde hep birlikte yaşıyoruz.
Doğru, doğru.
Gemiyi de sonuçta korumamız lazım.
Doğru. Sayın Tonbul, şunu söyleyeceğim. 3 dakikam var. Sürem de daraldığı için siz yayına çıkacağınızı belirttiğiniz için bayağı bir rejiyi arayıp soranlar olmuş. Bu yardımcı hizmetlerin kaldırılmasıyla ilgili bir çalışma var mı diye özellikle bu soru ön plana çıkmış. Bu soruyu bir sorayım ben size. Sonra niye sormadın diye bize kızmasınlar.
Yardımcı hizmetler sınıfının kaldırılmasıyla ilgili bir talebimiz var.
Evet.
Mühendisler, müdürler, şefler gibi ihmal edilen gruplar var. Bunlarla ilgili ciddi çalışmamız var. Çalışmanın içerisinde bunları sadece yüzdelik zamlar değil, memurların diğer konularıyla, sosyal konular, görevde yükselme, ünvan değişikliği, atama, yer değiştirme gibi konulara da gündeme alan geniş bir çalışmamız var.
Hı hı. Hı hı.
Hizmet kollarının ayrı ayrı var. Bunları masaya yatıracağız. Önümüzdeki Ağustos ayı içerisinde bir kısmını çözeceğiz. Tabii ki götürdüğümüz yani rasyonel olarak bakarsanız götürdüğünüz her teklifin aynen kabul edilmesi mümkün değil.
Hı hı.
Bunu bir pazarlık sonucu.
Hı hı.
Fakat bizden önce yapılan bir toplu sözleşme var. Bu toplu sözleşmeye baktığımız zaman bir konfederasyon başkanımız aynen şunu söyledi. Cumhuriyet tarihinin en iyi toplu sözleşmesini yaptık. Ne istediysek aldık dediler. Biz de Memur-Sen olarak her istediğimizi almasak bile rasyonel bir toplu sözleşme yapmak istiyoruz.
Hı hı. Peki.
Bu yüzden Sayın Maliye Bakanımızın bu sıkı para politikasını bizden sonra hayata geçirmesini istiyoruz. Bu her toplu sözleşmede memurlarda sıkı para politikası oluyor.
Önümüzdeki hafta başlıyor. Önümüzdeki, evet. Hı hı.
Ben 15 senedir bu işi yapıyorum.
Evet.
Her toplu sözleşmede, her toplu görüşme sürecinde ne hikmetse memurlara geldiği zaman sıkı para politikası uygulanıyor.
Sıkı para politikası geliyor. Peki. Çok hararetli ve sıkı pazarlığın olacağı önümüzdeki hafta salı günü itibariyle. Umuyoruz memurumuzun da, emeklimizin de, çalışanımızın da, asgari ücretli olanın da hak ettiği ücretleri alabilmeleri hepimizin temennisi ama devletin de belirlediği bir bütçe, bir mali disiplin var.
Elbette ki memurların durumu sıkıntılı.
Ben şimdiden kolaylıklar diliyorum Sayın Tonbul.
Eyvallah.
Süremin sonuna geldim.
Disiplini başka yerlerden sağlasınlar, memurların alım gücü üzerinden değil.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Toplu Sözleşmeden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Hacı Bayram Tonbul yayında konuğumuzdu. Önümüzdeki hafta bu pazarlık başlayacak memurlar için.